İnsan bir günaydın der be, ayıp be. Ay ustam zaten asabım bozuk, sen de bir dur ya. Bağırma bana, sesini yükseltme. Alırım dalağını. Affet ustam. En güzel günler senin olsun. bana bak, kim attırdı bakayım senin kafanı? İsim ver, Gideyim alayım Dala Hanım. Ustam ben seni sonra aydınlatsam. Çünkü çok geç kaldım. Müsaadenle bir içeri gireyim. Ekrem Bey geldi mi? <laughs> Muharrem Usta. ne olur geç kalmadın be. Ekrem Bey gelmedi değil mi? Ay merak etme tatlım. Taç giydirme töreni başlamadı da. Kraliyet ailesini bekliyoruz. <laughs> Burak da mı yok? Ha, yok. E ee, o geç kalmaz normalde. Özellikle de bugün. Neyse hadi. Günaydın senin. Günaydın. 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 Geç kalma rekor kırdı. Ya sorma. Ama vallahi benim suçum değil. Bak bugün bir sürü saçma sapan şey geldi başıma. Ay size anlatmam lazım ya. Gözünü seveyim bana bir yol gösterin yardımcı olun. Aa ya, ne oldu ya? Ferruh Bey. Odama gelir misiniz? Şimdi gel Ferruh. Günaydın Burak. Hoş geldin abi. Ters bir şey mi oldu? Yok bir şey siz işinize bakın. Ee, Burak, ne oluyor? Silin. Canım sonra tamam. Ferru! Neydi şimdi bu? Patron oldu sonunda patron oldu. Ay yok canım, Burak bizdendir. Yapmaz öyle şey. Şey canı sıkkın ama ne, çok acayip bir gün geçeceğim, bir tek sen değilsin demek ki. Niye, ne oldu ki? Ay çok uzun şimdi. Zaten Burak'ın da heyheyleri üstünde, öğlen konuşuruz tamam mı? Ne bu hal, ne bu sinir? Ee, baban patronluk maaşına zam yapmadı mı yoksa? Babam beni patron yapmadı. Sen Artimi babanın şirketi olarak görüyorsun. Patronun oğlu olmaktan bir kurtul be oğlum. Ne yapayım baba? Soyadımı mı değiştireyim? Ne yapayım? Artık arkanda baban yok. Arkanı toparlayacak bir holding de yok. Bundan sonra her adımının hesabını vereceğim biri var. Başka birini getiriyor. Dışarıdan birisi mi? Olmaz öyle şey canım. Dışarıdan değil. Çünkü hisseder kendisi. E bittim ben. Sadece yönetici olsa idare ederdik belki ama... ...yönetim kurulunda koltuğu olan biri her şey ortaya dökülecek. Sen olursun sen affeder ya ben. Ekrem Bey bitirir beni. Yok yok. Hiç bulaşmayacaktım ben bu işe. Senin aklına uydum. Biz şirketi kurtardık Ferru. Gerçi Ekrem Bey'in gözünde hiçbir değeri yokmuş. Laf oldu. Kariyerim bitti. Filler tepişti. Ezilen Ferruh oldu. Ben gidiyorum. İyi git ama suç kaçanın üstüne kalır dosyaları karıştırmasına izin verme. Bizimle ilgili olan bütün dosyaları temizlememiz lazım. Gerekirse de hepsini yakarız. İhaleye fesat karıştıranlar tepemize bindiğinde ne olacak? Onu da zamanı geldiğinde düşünürüz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.